Öyle ki hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon 5 oynuyoruz. Umarım doğru söylemişimdir ismini. Şu sesi sadece birazcık kısacağım arkadaşlar. Altımızda BMW M5 var arkadaşlar. Hız testimiz başlamış bulunmakta. 4. viteste 200'ü gördük. Ama bak sırf geliyor diye yol vereceğim diye şey yaptım. Kaza yaptım ya. Neyse haydi. Hayır. Durmuyor oğlum, durmuyor. Ben bir tane düz yol yakaladıydım. Çok düzdü, çok güzeldi de. Bu diye tahmin ettim, değilmiş. Bu kadar dönmüyor gibiydi.
Todo, benim ekip bir todo Vito peşinde sivil ekip oto planda.
Evet. 5. vites 280.
O plomo, çanta, Prada, Italiano.
6. vites 300.
Yeter tek bir alo, yeter adım. Era 7 kapon planladım adım adım. Amo ala amo, şakayı bırakın. Senin silahın ateşler anca ucunu sigaramın.
6. vites 350.
Dumanlanayım. 100 dolar cebimden çıktı dedi abi yuvarlanayım. 2 sene önce sabah 7'de sayım.
360 7. vites.
Bu sene sesinilleri era 7'ye bayım. Bir numarayım.
Lan.
95 hareket. Emanet 5 adet.
NPC'lerle hep başımız belada ya. Tamam. Tamam. Küçük bir arabayla gitmem. Ford gitmek istiyorum. Ford Focus'la gideceğim. Ford Focus'ta herhalde. Focus mu? Marka yoksa olurdu. Ford'un bir şeyi. Evet. Oğlum Ford'la şu anda 5. viteste 230'u gördük. 6. vites 200, hadi 60. 6. vites 260. Şöyle. İçeriden kullanmak biraz daha zevkli oluyor. Tabi vurmaz çarpmazsan. Evet, başlıyoruz. Şimdi önerilen araç dağ arabasıymış. Şu yeni aldığım arabayı deneyeceğim bir ya. Nasıl? Şeyden aldık. Bir etkinlikten geldi. Hadi bakalım. Cansınız diyoruz. Evet arkadaşlar. Aa, bu arada bunun direksiyonu sağdaymış. Hadi bakalım. İçeride olsak kaza yapardık arkadaşlar kesin. Çünkü birazcık sağ direksiyona alışık değiliz biz yani.
Bizim direksiyonlar genelde solda oluyor. Daha arazinin %30'undayız ve güzel bir uçuş. Araç perte çıktı. Oğlum bir de yapıştırdı, iyi geliyor ha. Hiç yavaşlamıyor arkamdaki. Tamam. Birazcık hızlandılar ama yine de yetişemediler. %85 değil. Haydi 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 haydi. Bas. Bas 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 bas. Ana yola çıktık arkadaşlar. Ve sona geliyoruz. What the Küfür yok. Birinci bitirdik arkadaşlar. 2 dakika 38 saniyede bitirmişiz. Mükemmel. Kazanan biziz. 4500'ler kazandık ya. Şimdi yeni yer. İyi yarış daha yapalım arkadaşlar. Şimdi şu ne? Aa, ücretsiz diyor. Tamam al. Tamam. Onu ziyaret edeceğiz. Oraya birazcık düzgün bir arabayla gidelim. Bu araç yolu çekmiyor. Gelin arkadaşlar, oraya da BMW i8 ile gidelim. Evet, teslim et bana. Acil, hızlı hızlı teslim et. Aslanlarım benim. Bu arada
Oye, amigo. Haley called to say we're ready to expand. Meet me, Muleje.
plakayı görmeyenler için.
It's time for our first adventure and another secret we've been working on.
Kanka tamam. Ya
Can't wait.
2 dakika susarsan bir plakayı göstereceğim de.
Be there soon, Remy.
In 200 meters, turn right.
Şöyle plakayı görmeyenler için. Evet. Şuradan sakin bir dönüş yapalım. Zaten yakın arkadaşlar şeyimiz. Oğlum bunun vitesini şeyden atıyor arkadaşlar. Direksiyonun şu yanlıklardan atıyor. Ama hızlanması o kadar iyi değil, geliştirilmesi lazım. Yani bizim geliştirmemiz lazım ya. Aynen, büyük ihtimal geliştirmemiz lazım. Şimdi şu ev mi alıyoruz şimdi?
You have arrived at your destination.
Ev mi alıyoruz, garaj mı? İlk önce evinin kilidi açıldı.
There's an expression in Espanol you may have heard.
İspanyolca'da bir söz var, belki duymuşsun. Fakat benim evim senin evindir.
But this is more than just my house is your house, my friend.
Sözünden fazlası dostum. Bu hem ev hem de
This is about home and family. Horizon and Mexico are family.
aileyi kapsıyor. Horizon ve Meksika bir aile.
Welcome to your new home.
Yeni evine hoş geldin. Forza Horizon 5. Mükemmel. Adamlar çok güzel oyun yapmış ya cidden.
Take a second to look around. We'll leave as soon as you are ready.
Karakteri özelleştir. Adım Forza Link. Haydi bakalım şu tulum seferine bir gidelim. Bas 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 bas. Bak bu M5 gibi şey yapmıyor. Tulum seferi. Önerilenlere bir bakayım hangi araçları öneriyorsun. Hız mı başka bir şey mi öneriyor? Yükselen fırtına. Aa, direkt aracı verdi. Kanka bu ne lan? Araç dönmüyordu. Elimi hiç gazdan çekmiyorum sırf hızlı olabilmek için. Şöyle diyor. Sürekli atıyor. Ya ana yer belirleseler giderdik ya. Evet, bağlamda Ramiro'yu bulun. Şu an Ramiro'ya gidiyoruz. Ramiro'ya ne olmuş lan? Bu bizim kardeşimiz değil miydi? Oyunu bilenler yoruma. Yani kardeşimiz değil de. Ha, buradaki arkadaşımız ee. Buraya bayağıdır kimse gelmemiş. Bak. Kazı çalışmaları bile terk edilmiş. Evet. İyi bir giriş yaptım.
Hey, Rami, I think I'm gonna take a look around.
Ben gidiyor zaten biliyor. Ramiro. Modern tarihi de yapabilirim. Ne yapıyoruz? Devam etmek için Ramiro'yu uçağını bulun. Böyle. Şurada bir işaret var. Uçmak için. Evet. Ha bu yeşil heykel. Takip. Böyle. Daha içeride bir şey daha var. Tamam. Onu da bulduk. Şöyle. Şöyle nerede o? Üstümüzde mi? Bir yere götürüyor da onu bize. Bizim üste çıkmamız lazım. Buradan üste çıkılıyor.
Dakika makka vermemişler zaten. Tepesine açtık. Bir paket aldık. Kaç bin dolar göremedim. Direkt uçağı bulduk. Altına indik kaldı o zaman. Yeter hadi sahile doğru ilerleyelim. Hepsini sana yağmur gemisi gidiyor. Oo, uçurumdan aşağı gitti. Fırtına, fırtına gözüne doğru. İyi misin? İsmimiz şampiyon bu arada arkadaşlar. İyiyiz iyiyiz. Hala araba kullanabilecek kıvamdayız. Uçurumdan düşmüş olabiliriz yani, ne olacak? Böyle artık yavaş gidelim arkadaşlar. Artık başka bir yere çarpmayalım. Ama cidden güzel ya. Ya oğlum hız 50'ymiş, biz 150 ile gidiyoruz. Hiç zorlanmıyor. Bayağı dönüşlüyor. Bas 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 bas. Evet. Şimdi Soluma varın diyor. Solum diye bir yer varmış, oraya varın diyor. Şu hızlı. Gidilir mi lan? Nereye kadar çalışıyor? Güzel çalışıyor. Baksana beni uğraşmış kamerayı. Bence haklısın. Başlardın Romero'ya teşekkür etmeye de gerek yok değil mi? Oo, gene uçak geçiyor.
Welcome to Horizon
Horizon zirvesine hoş geldin. Yol yarışı programına hazır mısın? Evet canım. Hazırım.
Here are the events I've set up so far. This is what I've been waiting for, my friend. Now I get to see what you can really do.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye amigos. Kendinize çok ama çok iyi bakın.